Geri dönüşüm fabrikasının önündeyiz. Burada e, bu geri dönüşüm fabrikasında oldukça önemli şikayetler alıyoruz. Şehrin ortasında e, güya yükselen bir şehir, fakat şehrin ortasında bir geri dönüşüm tesisi, her türlü madde geliyor e, ve adeta e, ortalık çöplüğe dönmüş, kokular yükseliyor. E, bir tür birçok malzeme burada geri dönüşüme uğruyor ve çevre sakinleri bu konudan oldukça muzdaripler. E, işte gördüğünüz gibi e, her türlü geri dönüşüm malzemesi burada gördüğünüz gibi. Burası bir mahalle, yani Mimar Sinan Mahallesi. Ama işte getirilip böyle çöp gibi maddeler burada güya geri dönüşüme tabi tutuluyor. Koku, toz, e, her türlü sıkıntı var. E, belki kimyasal maddeler geliyor, kanserojen maddeler geliyor. Burada bakın hemen yanında evler var, karşısında evler var ve e, Dilovası'nda e, sağlıklı yükselen bir şehir var diyor AK Partili yetkililer ama işte e, ilçenin hali ortada. E, belki hem mikrop saçıyor hem kanserojen madde saçıyor. E, bu konuda hangi önlemler alınmış? Bu e, konuda bir bilgi yok. Biz mahalle sakinlerinin tesisten şikayetçi olduğunu öğrendik. E, ve sağlığa aykırı e, bir durum arz ettiğini e, gördük. E, ma, e, Dilovası e, ilçe yönetimimizle birlikte geldik, konuyu tespit ettik. Kamuoyuna da duyuruyoruz. Gördüğünüz gibi bakın e, daha göremediğimiz birçok e, belki kimyasal maddeler var. E, acaba bu işin tekniğine uygun bir şekilde mi dönüştürülüyor? Tekniğe uygun olsa bile böyle yerleşim yerinin ortasında böyle bir tesisin e, yeri var mı? Ruhsatı ne derece buna uygun? Bütün bunları soruyoruz. E, ve cevaplanması gerektiğini söylüyoruz. İlgili bakanlığa soruyoruz. Dilovası Belediyesi'ne soruyoruz. E, ve biz mahalle sakinlerinden e, aldığımız başvurular üzerine bu yayını ve söylemi yapıyoruz. E, bir an evvel bu e, sıkıntının e, giderilmesi gerektiğini söylüyor ve e, takipçisi olacağımızı e, ifade ediyoruz.
Ya yanıcı patlayıcı madde mahallenin ortasında. Ekstra.